Her şeyin yaratıcısı, her anımızda bizimle olan Allah'ım. Bugün senin izninle yeni bir güne başlıyoruz. Şükürler olsun ki bu sabah sağlıklı bir şekilde uyandık ve senin lütfunla yeni fırsatlarla karşılaşacağız. Bize verdiğin hayatın değerini bilerek her anımızı en iyi şekilde değerlendirmeyi nasip eyle. Ya Rab, her kararımızda bize hikmet ver, her adımımızda doğruluğu, her işimizde bereketi ihsan et. Kalplerimizi huzurla doldur, üzerimizdeki sıkıntıları gider, içimizi aydınlat. Sadece dünyevi değil, ahireti de gözeterek yaşamayı bizlere nasip eyle. Ey bağışlayan Allah'ım, geçmişteki hatalarımızı affet, gelecekteki günahlarımıza set çek. Bize öfke yerine sabır, kinin yerine affetme gücü ver. İçimizdeki kırgınlıkları gider, kalplerimizi birbirine yakınlaştır. Ailemizi, sevdiklerimizi ve tüm Müslüman kardeşlerimizi koru, onlara sağlık, mutluluk ve huzur ver. Dünyadaki her türlü zorluğu aşmak için bizlere güç, sıkıntılarda sabır nasip eyle. Bugünümüzü ve her anımızı hayırla geçirmeyi, her işimizi senin rızana uygun şekilde yapmayı bizlere nasip eyle. Amin.